Dediğimiz o derenin içerisinde geçen köprü gibi yer var ya. Orada bu araç devrilmiş. Bakmışlar devriliyor. Anlattıklarına göre kimse yokmuş şimdi, fotoğraflamış. Size ben videoyla bir arayayım mı? Bakın olayı bir şeyine bakın.
Yok. Yani arabadan inmiş kaçmış.
Ya güvenlik fark etmem. Sabah bizi 6'da aradı. İşte biz gelene kadar araba düşmüştü. Diğer arabanın da
Ya
Zaten geçiyor diyor ki. Saat 1'de diyorum ben.
Of. Tamam, güzel.
Odanın kapısını da açmış aslında.
Depolarımız gördüğünüz gibi fay hattı gibi kanallar açılmış. Alttaki fazla gitmeyelim. Fazla gitmeyelim. Çöküntü durumda. Aşağıda depolarımız var. Girişler hemen şurada. Fakat şuradan doğru fay hattı gibi tamamen vurmuş. Yani durumdayız. Yani tamamen.
Tam olarak şöyle, dün gece biz 2'de işletmemizi kapatıp evimize gittik. Ben işletmenin üstünde yaşıyorum, evim orada. Galiba İCA'nın yaptığı yol çalışması, tünel çalışmasında dereyi kapatmışlar. Derenin üzerine yol yapmışlar. 11, burası bize 20 yıldır ailemizde, 11 yıldır burası restoran. İlk kez su bastı burayı. 2 metre 20 santime kadar çıktı. Evimizden çıkamadık. Evimizde mahsur kaldık, korktuk. Aşağıdan patlama sesleri başladı barın içinden, elektriklerden, kablolardan. Dükkanımızda şu an burası ayda 6000 kişinin girip çıktığı bir işletme. Dükkanımızda sadece duvar saatimiz sağlam. Onun dışında her şeyimiz mahvoldu.
Bilmiyoruz ne yapacağız. 40 tane çalışanımız var. Yok, kimse gelmedi. Sağ olsunlar kaymakamımız hemen buraya bir ekip yolladı. Bakanlıktan hasar tespit için geleceklermiş. Biraz da akut, itfaiye, herkes burada. Sağlık Bakanlığı'ndan bile geldiler. Yani 11 yıllık emeğimiz bir anda bir dere yüzünden mahvoldu gitti.
Şu depo girişlerini çekti mi?